Dur Maho. Dışarısı yasak.
Sen ha. Bayağı.
Ağam! Ağam! Yapma yapma! Ağam!
Bütün pavyonlar kapalı. Keşke akşam çıkaydık ya. Burası tanıdık geliyor ama dur bakalım. Burası benim şirket değil mi ya?
Merhaba, ben İclal.
Merhaba, memnun oldum. Ben de Mahir. Kısaca Maho diler.
Ben de Sevinç.
Çok memnun oldum Sevinç Hanım, gerçekten.
Patron sizsiniz galiba.
Sayılır. Demek patron benim.
Bak görüyor musun? Bunların hepsi rakip firmanın kullandığı renkler. Yok mu elimizde başka bir alternatif?
Maalesef sadece bunlar var efendim.
Abi müşteri okey dediyse yeni sunumu kasalım.
Meeting ne zamandı ya?
Bana bakın bakayım. Maşallah. İşe mi geliyorsunuz, gezmeye mi gidiyorsunuz belli değil. Bu kılık kıyafet nedir oğlum? He? Saça sakala bak. Oğlum, patron karşısına böyle mi çıkılır lan? He?
Patron mu? Patron mu?
Cibiliyet.
Maho. Hoş geldin. Ali'ye mi bakmıştın?
Gelmişken o hıyarı da bir göreyim. Nerede?
Müşterilerle toplantıda hayırdır?
Toplantıda mı? Bir yeni haber vermiyor? Allah Allah.
Maho ne yapıyorsun? Şişt, Maho. Maho dur ya, ne yapıyorsun?
Bir bırak da bir iki çift laf edeyim.
Ya Maho saçmalama, işi berbat edeceksin.
Maho değil. Maho aha. Hem bunlar bizim müşterimiz değil mi? Bu müşteriler bizim ayağımıza kadar gelmiş. Biz onlara bir hoş geldin demeyelim mi?
Ya dur. Ne içtin sen ya böyle kafan güzel? Çekil git şuradan.
Niye bak, doğru konuş, kovarım seni. Ha.
Ne oluyor ya burada?
Ne olsun, iki saattir uğraşıyoruz şununla.
Anladım, kolay gelsin. Görüşürüz.
Bu kim?
Yeşim.
Yeşim. Yoksa bu benim sekreter mi?
Ya düzgün konuş, ağzını topla.
Sen beni boş ver. Ben kendi işimi hallederim.
Şş, Bilo. Ne oluyor lan, bir toplantı yaptırmadınız?
Abi anlamadım ki, baksana şununla uğraşıyorum. Sıyırmış mıdır nedir?
Aa, bu gerizekalının burada ne işi var?
Aa bak göreyim sen. Ne güzel çıkmış bizim eşek sıpası. Sahneye de pek yakışıyor.
Esma, bundan büyük bir tane bastırak.
He.
Çerçeve yaptırak.
Yaptırak ya. Bak bak bak.
Ali Ali.
He.
Efendim?
Baba. Ya bir şirkete gelebilir misiniz?
Ne oldu?
Ya hiç sorma, Maho burada baba.
Ne? Nasıl gelir oraya? O kadar tembih ettim çocuklara.
Aha ne oluyor?
Maho Ali'nin oradaymış.
Ya ne bileyim, hayvan oğlu hayvan burada işte baba. Allah aşkına gel al şunu elimden, bir kaza çıkacak ha.
Tamam. Ya Allah'ım ya Allah'ım. Allah'ım ya.
Yeşim Hanım,
Evet.
müsait misiniz?
Ne anlamda?
Her anlamda.
Anlayamadım.
Yani iş anlamında diyorum. E, işinizi gücünüzü bırakın, kağıt kalem alın, mektup yazdıracağım.
Mektup mu?
E, mektup o kadar da yapın canım. Yani sekreterim değil mi siz? Odamda sizi bekleyen.
Manyak mıdır nedir ya?
Baba. Oğlum bak fazla olmaya başladın. Yemin ediyorum hatır gönül dinlemem, ağzını burnunu kırarım senin.
Sen al şu parayı, git bana bir çiçek yaptır. İyi olsun yalnız ha. Üstü de sende kalsın. Hadi.
Baba seni de buralara kadar yorduk, kusura bakma. Hayır bana kalsa ben biliyorum <laughs> yapacağımı.
Aman oğlum yapma. O da hastadır bir yerde.
Hastalıktan değil Esma. Şımarıklıktan, şımarıklıktan. Ne zamandır dayağımı yemiyor ondan. Nerede bu deyus?
Benim odamda, gel baba.
Bak odadaymış.
Oo Mehmet Ağa hoş gelmişsin. Bir kahve içiysen, ha? Oğlum Ali koş bir Mehmet Ağa'ya hadi bir kahve söyle hadi.
Maha?
Hoş gelmişsin.
İyi misin yavrum?
İyiyim yenge. Ne oldu ki?
İndir lan ayağı. Hayvan oğlu hayvan.
Aha gene oldu. Ben bu lafı bir yerden daha hatırlayacağım hatırlayacağım. Allah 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 Allah.
Ben çıkaracağım ben şimdi. İndir babamın karşısına yani. Kalk gitme senden de. Kalk!
Sanki senin masaya biz de hastayık ha. Allah. Ha. Buradan nereye gidik Memo?
Memo? Koskoca Mehmet Ağa'ya Memo ha?
Beğenmediysen Memik diyeyim.
Ula ben seni!
Aman sabret ağam. Hoş gör günaha girme. Kusura bakma oğlum.
Yok ana ne kusuru.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Sen abi.
Hay Allah Maho.
Ha Ali'ciğim. Yaşımı görürsen benden çok çok selam söyle. O beni Face'ten eklesin, ben onu bulurum. He. Unutma Ali'ciğim, unutma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.